Yani kesinlikle taraftarlarımıza sakin olun, rahat olun. Biz gereken bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Bununla da ilgili açıklamaları saatler ilerledikçe sizlerle paylaşacağız. Onun için taraftarlarımız lütfen sakin olun. Buradan taraftarlarımıza sesleniyoruz. Sakin olun, rahat olun. Yönetim kurulu olarak biz bütün gereken hem hukuki olayları takip ediyoruz. Yani kesinlikle taraftarlarımıza sakin olun, rahat olun. Biz gereken bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Bununla da ilgili açıklamaları saatler ilerledikçe sizlerle paylaşacağız. Onun için taraftarlarımız lütfen sakin olun. Teşekkür ederim.
Efendim, Sayın Saran'la konuştunuz mu acaba? Kendisi son olarak bir şey söyledi mi?
Kendisiyle sürekli iletişim halindeyiz, konuşuyoruz. Başkanımız çok rahat ve bize de işlerimizde devam etmemizi, taraftarlarımızla sürekli kontak halinde olmamızı, sakin ve rahat olmalarını istiyor. Onun için başkanımızda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Yine tekrarlıyorum, biz Yüce Türk Adaletine inanıyoruz. Yarın da hep birlikte bunu göreceğiz. Sağ olsun Ali Bey'in nezaket ziyaretinde bulundu. Başkanlarımızla da sohbet ettiler. Yani bu Fenerbahçe camiası şu anda herkes ayaklanmış. Birlikte bütün gelişmeleri kendi aramızda paylaşıyoruz, konuşuyoruz. Herkes bir şeyler yapmak istiyor. Ama burada her şey taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Yine tekrarlıyorum, taraftarlarımız sakin olsunlar. Evet. Yönetim kurulu görevin başında her şeyi takip ediyoruz. Güzel haberleri de yakında hep birlikte paylaşırız. Yine tekrarlıyorum, şampiyon olacağız. Bunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz, yayınlayabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.